Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Orkun'la Hunger Games oynayacağız.
Yarı kitli.
Yarı kitli. Yarı kitli Hunger Games.
Niye yarı dediğimiz hemen açıkla.
Çünkü yarı kitli diyoruz çünkü zırh vermiyor kitlerde. Ve çok az var, yani altı tane kit var alabileceğimiz.
Ve de abartılı değil kitler.
Aynen, kitler abartılı değil. Yani mesela normal kitlede Kral Okçu diye bir kit var. Adam ok atıyor, ok, oku attığı yer patlıyor. Yani T N T etkisi yapıyor.
T N T koymuşsun gibi oluyor yani.
T N T etkisi yapıyor ve o çok güçlü. Yani öyle sarmıyor pek bizi.
Vampir denen bir şey var mesela, vurduğunda canın doluyor. Yumruk bile dalsan öldürüyor.
Her vurduğunda bir aynen her vurduğunda bir kalp canı doluyor. Yani o adamı öldürme şansın çok zor. Uzaktan o sana vurmadan öldürebilirsin. O da sıkıntı biraz.
Herkesin zaten iron e, zırhla başlıyor kitlede.
Evet.
Burada zırh vermiyor. Toplayacaksın işte.
Burada kitler şu şekilde: dalgıç, yamyam, lumberjack, alevli okçu, zengin ve kanguru. Kanguru yükseğe zıplayabiliyor.
Bir de paraları göster de oynadıkça para kazanıyor.
Aynen, oynadıkça şöyle on sekiz kredimiz olmuş mesela benim.
Benim kaç kalmış? dört kalmış. Ben yılan okçu oldum bu el.
Ben ben yamyamı seçtim. Sen?
Yılan okçuyum ben.
Yılan okçusun, güzel.
Yılan okçu da attığı zaman zehirliyor ve asla oku bitmiyor. yirmi krediyle alınıyor.
Yani çok
Kredi de şöyle oluyor. Her adam öldürdüğünüzde iki kredi veriyor sanırım. Ee, kazanınca da on kredi veriyor.
biz şu ana kadar hiç kazanamadık ama olsun.
Bayağı adam öldürüyor yani.
Bayağı yaklaştık ama kazanamadık.
Başlıyor.
Başladı.
Ne tarafa gidiyor? Chest bulamadım.
Ee, at, atlayalım bir tarafa ama.
Herkes birbirini açtı. Gel bu tarafa gel.
Bir dakika, neredesin?
Aa, yılan okçuya kılıç da veriyormuş ya. Güzel.
Abi, çok iyi. De sen neredesin?
Ya bak dur bekle. Ortaya gel. Ha gel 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 bu taraftayım. Sol mu sağ mı arka mı? Ha burada.
Sen misin?
Ha?
Hani? Ha tamam hadi. Oo, sana zırh da vermiş.
Zırhta mı vermiş? Oo çok süper.
Geronimo.
Bak be.
Ah. Canım acıdı. Evet. Biz yine aynı yere gidelim. Nereye? Gel gel, bu tarafa gel.
Bu tarafa gidelim gel. Bura daha iyi.
Abi orada chestler vardı bizim bildiğimiz.
Buraya gidiyorduk bize. İki kere oynadık. İkisinde de bu tarafa geldik ya.
Ha, tamam. Abi kırk saniye.
Şu adamlar öldü.
Ne oldu reis?
Abi adamlardan biraz uzak dur da. Şu anda sıkıntı, kalabalıklar. Oo, adam bayağı güzel set yapmış. Da sen neredesin abi?
Değil ben bayağı. kırk beş saniye geçmiş olsaydı ben hepsini keserdim. Kılıcım da var, bobum da var. Bir tane okum.
Yani bu arada beyler şey, blok kırabiliyorsun. Öyle güzel bir özelliği var.
Evet. Kırabiliyoruz bir de koyabiliyoruz. <laughs>
Aynen, kırıp bir de koyabiliyorsun. Mesela şu şekil.
Ben şu adamı takip ediyorum. Dağın arkasına doğru gel.
Abi biri ok atıyor ama kim bu? Kafasına atlasam öldürebilir miyim?
Ya sen benimle gel bak, on saniye kaldı bak, ölme. Videoyu sen çekiyorsun, bu, bu arenada izleme modu kapalı.
Aynen. Şu anda adamla kapışmak üzereyim. Ve kapışmaya başladım.
Vurdum. Başlar başlamaz vurdum. Adam
Adam öldürdüm, adam öldürdüm. Kral okçu öldürdüm. Yok kral değil pardon. Alevli okçu.
adam zehirledim, kaçıyor şu an.
Abi biri bana ok attı.
Ölme sakın bak, dağın arka tarafı ormana gir.
Ben karşı dağa geçiyorum. Allah Allah.
Kapışıyorlar.
Adam nerede ya? Aa, adam da suyun içine dalmış. Abi gel, suyun olduğu yere gel. Atladığımız yere gel.
Ya gel.
Çok az canım var, çabuk.
Sen ölme yeter benim için, tamam mı?
Tamam abi ben kaçıyorum zaten de.
Geldim suyun kenarındayım.
Adam, aa, o adam orada. Oy vuramadım.
Neredesin ya?
Ben karşıya doğru geçtim. Abi adamı vurdum. Vuramadım.
Geliyorum karşıya. Aa, adam var. Senin, sen karadakine sen mi ok atıyorsun?
Allah, burada da adam var. Evet.
Tamam. Şu zırhsıza değil mi?
Zırhlı. Hem de diamond zırhı var adamın.
Benim ok attığım aynısı değil.
Abi suyun içinde kaldım. Benim hemen derhal çıkmam lazım.
Dur geliyorum ya. Karşıya doğru geliyorum.
Dur ben de sana doğru geleyim o zaman. Ben şuraya ok atmıştım. Yanıyor orası. Orayı görüyor musun?
Nereye? Gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni.
Ben de seni gördüm. Geri dön, geri dön. Orada adamlar var.
Şunu öldürelim.
Şunu at.
Ya ben şey alırsam ne oluyor? Yayımı, e, alevli okçu yayını alırsam hem zehirleyip hem de yakıyor mu?
Vallahi bilmiyorum. Öyle bir şey olsa mükemmel. Şu anda bende var çünkü.
Uf.
Allah. Suyun içinden çıkıp vursak. Aa, vurdun adamı.
Vurdum. Bir daha.
Ben vurdum mu acaba? Aa, yanıyor adam sanki.
İki kere vurdum ben adamı, öldü sana. Ölmedi.
Sen vursan ölmüyor. Çünkü yarım kalp kala zehri duruyor ya.
Ben gideyim de kılıçla bitireyim işi.
Aha adam orada. Allah, o da alevli okçu. Onun yaylarını almamız lazım. Benim yay.
Alev falan bize işler mi bacı?
Sende kaç tane yay var?
Lan ölüyorum.
Ölme. Ölme, sakın ölme. Adamın dibine doğru gidiyorum. Abi beş canı var adamın. Öldürdüm.
Alev okçunun okunu versene, deneyelim.
Al.
Canını fulle. Bir de ok at. Bir tane okum var benim. Bir tane vurayım mı?
Abi dur.
Canın full mü? Dur dolsun da. Vuruyorum.
Vur. Oo, hem zehirlendim hem yanıyorum.
Vallahi mı? Ok ver bana o zaman.
Vallahi.
Okumaz.
Abi. Heh, tamam.
Oğlum ölümsüz oldum lan.
Al yarısını ama dur, yarısını atmayayım ya. Sende diğer ok da var çünkü lazım olur.
<laughs> Tamam ben hazırım.
Tamam. Abi o zaman çok iyi ya. Adam bir kere vursan adam öldü zaten.
Uzaktaki adamlara sonsuzluk olan yayla vuracağım. Baktık öldüreceğiz ya da öleceğiz. Diğeriyle gömerim.
Gel şu tepeye çıkalım.
Oğlum yılan okçu süpermiş bak. Bu oktan bulursak uf. Bayağı ok lazım ama bize.
Aynen abi.
İkimiz de çünkü okçuyuz.
O adamı çok güzel öldürdüm ama.
Oğlum bu yay şeyi güzel oldu bak. İyi düşündüm ama ha.
<laughs>
Mantıklı çünkü. Karakterin kendisinde zehirleme varsa, yay da ateş veriyorsa tamam.
Kendi özelliğinde var o. Yani bendeki karakterin özelliği de adam öldürdük öldürdüğünde şey oluyor. Can ve açlık doluyor, fulleniyor. Çok güzel bir özellik.
Noblar yazmış adam. Gel karşıya geçelim ya.
Karşı abi
Ha burada adam yok. Boş boş dağlarda mı gezeceğiz? Terörist.
<laughs> terörist. Dağa çıktık.
Heval.
R P G Apo. Abi
Geronimo. Ah.
öldüm lan. <laughs>
Aa, altta Iron Chestplate var. Dur onu ben alayım.
Hayır. Aldım.
O benim ama bak bak bak.
Al. Al senin olsun al.
Bak videoda biraz centilmen görün.
Al. Al senin olsun al.
Ben ölürsem sen kaybedersin biliyorsun yani.
Ben kazanırım abi ya.
Bende yay var ama bak. Vurayım mı?
Hayır sakın. Bak çok canımı götürüyor.
Harbi mi lan?
Harbi bak.
O zaman iki kere vursam bir adama çat çut çat. <laughs> Hem de
İki kere vursan adam ölür. Rahat söylüyorum.
ya ama biraz beklemek lazım. beş saniye bekleyip bir daha vuracağım. Tamam.
Hem yanacak hem şey olacak. Ama karşıda adam var, gördüm.
Ben göremiyorum daha.
Adam değil mi lan o yoksa? Değilmiş.
Adam mısın lan sen? Ha?
Gözlerim ağrıyor artık, göremiyorum.
Adam mısın oğlum? Vurayım mı götüne bir tane?
Vur. Kime vuruyorsun lan sen?
<laughs>
Kime vuruyor?
Abi alevli ok atıyorsun ha.
Aa.
Oklarım bitecek.
Dur. O zaman diğerinden aç.
<laughs> Lan bak hala diğerinden atayım diyor. Abi zehir. Abi yapma, çok canım gidiyor.
Dur, yirmi miydi canın?
Evet.
on üç kaldı lan. Bir de yaksam ben adamı. Oo.
Yaksan üç dört canı kalacak. Biz nereye gidiyoruz?
Karşı dağ. Karşıki dağlara.
Karşıki dağlar. Nereye kayboldun abi? Neyse yukarıdasın. Adam bulamadık abi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Ee, bugün yeni bir
<laughs> Abi bug'a girdim. Ha.
adam var.
Abi dur, korkutma. Aa kılıç da vurdum yanlışlıkla. Aa üç can götürüyormuş lan.
Ben sana yanlışlıkla böyle vuruyor mu?
Al işte ya. Hem zehirledi hem de yok.
Vuruyor mu? Dur lan, kaç canın kalacak bakayım. on beş kaldı.
Az gitti.
Nasıl çıkacağız lan?
Biz buraya niye geldik ki?
Gittim. Dön geri dön.
La vurma.
Yumruk attım oğlum.
Adam okluyor, yumruk atıyor. Aa. Ölünce de niye Onur niye öldün?
Senin donun mu yok la? Kaçıp.
Ha, donum yok benim. Fakirlik abi. Var mı sende?
Açın la yolu, ben geleyim.
Biraz blok toplayayım. Acaba burası nereye gidiyor abi? Abi ormana hiç girmeyelim.
Ormana mı geldik?
Hmm, karşı karşısı orman. Hey, düştüm.
Oo, ben bayağı gittim ya.
Neredesin sen? <clears throat> Adamlar diamond buluyor herhalde ya.
Ben yine öldürürüm oğlum. Bana ok versen biraz.
Verdim ya abi. Bende zaten otuz tane var. Senin sonsuz okun var ama. Öyle bir avantajın var.
Değişecek mi? Oklarla yayı değişik.
Bir şey değişmiyor ki. <laughs> Senin karakterin özelliği.
O yüzden vereceğim yalan zaten.
Aa, inek. Aa, pişmiş et. Pişmiş et.
Neredesin oğlum?
Bak şeyden, pusuladan. Allah, pusuladan başka bir adam görüyorum ben.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ona doğru git, ben seni bulurum diyorum. Aşağıda mısın sen?
Evet.
Ne tarafından?
Sen pusulaya bak, kimi görüyorsun?
Bakayım. Doktor Yakup.
Doktor Yakup mu? E, ben de başka bir adam görüyorum.
Oğlum neredesin? Bak beni bul. Öleceğiz ikimiz de. Yarrak.
Aşağı in bak, aşağıya. Orman var dedim ya, oraya gel.
Ormanın içindeyim ben, aşağıdayım.
Abi nereye gittin o zaman sen ya?
Hala Doktor Yakup'u görüyorum.
Gel o geri dağa doğru gelsen.
Dur dağa çıkayım diyorum.
Bir dakika.
Çıkıyorum. Ya su tarafına doğru gelsene bir.
Çıkıyorsun da.
İç tarafa.
Tamam. O çıktığımız, tırmandığımız yere doğru geliyorum ben. Heh tamam, seni görüyorum artık. Tamam, aşağı in sen, yukarıdasın, görüyorum seni.
Hani lan. Yukarı çık oğlum, chestler yenilenir belki.
Pusuladan görüyorum.
Akşam oluyor.
Abi yenilensin, ortaya gidemeyiz şu anda.
Gideriz oğlum, ben öldürürüm.
Öldürmekle alakası yok aga. Gel gel, neredesin, bana doğru gelsene abi ya. Nereye gidiyorsun?
Oğlum ben olduğum yerde bekliyorum hala.
E gel bana gel, niye bekliyorsun?
Neredesin?
Pusulaya bak.
Suladan ben bir bok anlamıyorum. Hala ben... Ha, Delta Gaming geldi. Bekle. Ha tamam buldum.
Ağaçmış lan bu.
Lan kırk blok oldu. Dur bekle, kaybettim.
kırk sekiz blok.
elli bir, sekiz, kırk iki, otuz sekiz, otuz dört.
Haydi buluşalım artık. Ha bak bak yanındayım.
Aa bütün
De haydi.
bunları niye almadın o zaman?
Ayakkabı var mı? Uy adam. Gel, şu aşağıda görmüştüm ben adam. Oraya doğru gidelim.
Ben de ortada görmüştüm.
Aa adam kim öldürdü? Crazy mi öldürdü, diğeri mi?
Gel ortaya gidelim bak. Ortada şey var.
Abi ortaya nasıl çıkacağız? Aşağı atladık ya.
Oğlum şurası orta zaten. on tane kum kassan çıkarsın gel.
Tamam.
Benim yemeğim azalıyor.
Yemek mi azalıyor? Bende var ya. yirmi tane et var. İnek eti. Ay nerede?
Ortaya doğru çıkıyor.
Oo sıkıntı. Ortadan da çok güzel itemler çıkıyor abi. Diamond armor falan çıkıyor.
Ne sesin azaldı.
İyi mi?
İyi.
Mikrofonu kırdım da daha yeni.
Aa merdiven varmış lan burada.
Şu ışık çıkan yere doğru gidiyorum ama.
Gel.
Ben diyor ya. <laughs> Adamdaki özgüvene bak.
Benim bizim yaz hatta.
Neredesin lan?
Abi yukarı doğru tırmandım ben.
Oğlum merdiven vardı. Ha bak merdivene çıktın amına koyayım. Ben merdivende seni bekliyorum.
Aa Allah. Aa ortaya gelmişiz. Ne kadar güzel.
Aa adam ismi.
Abi adamdaki oy vurdum. Bir daha vurdum.
Ben de zehirlendi, yanıyor.
Bir daha vurdum.
Adam helal sana diye dalga geçiyordu. Ne oldu yarram? Öldü.
Öldü. Lan! Bana ver onları. <laughs>
Bekle. Diamond kılıç.
Çabuk hadi çabuk. Adam gelecek.
Sen etrafa bakın oğlum. Sana ne lazım? Ayakkabı attım bir tane oraya deri. Ha pantolon lazım bekle. Pantolon yok ki oğlum.
Abi adamda chestplate vardı sanki.
Chestplate var. Iron.
Ha. Pantolon falan yok mu?
Yok ki. Vallahi yok.
Neyse tamam. Yemin etme oğlum. <laughs>
Vallahi yok.
Ok çıktı mı? Ok adamdan ok çıktı mı?
Bakayım yok amına koyayım ya.
Ama iyi öldürdük ha. Adamı ben öyle bir vurdum ki.
Ay çık.
Çok az kaldı.
Sen vurdun, adam yavaşlayınca ben geçirmeye başladım. Adam artistlik yapıyordu. Deli oldu amına.
<laughs> Helal sana falan.
Ya elini gel.
Aa isim görüyorum. İsim görüyorum.
Şu okları top.
İsim görüyorum.
Aa ben de gördüm. Vurdum.
Ben de vurdum.
Adam da yılan okçu, yılan okçu.
on beş canı var.
Yılan okçu oğlum ya. Vurmam lazım. Çek.
Abi adam yaklaşsa bana var ya. Abi adamı çok güzel vuruyorum. on iki canı olmuş ya geri. Lan seni vurdum. Ah! Lan sen de beni vurdun. <laughs> Ödeştik. Adamı kaç defa vurdum abi, ölmüyor.
Altın elma yiyor.
Ha. Dal dal.
Ben
Canı dolmadan dal sen.
ben de altın elma yok.
Abi öleceğim ya, adam vurdu beni.
Kaç oğlum, binanın arkasında bekle ya.
Aa okum bitti.
Etraftakilerden topla. Benim de altı tane kalmış. Ay, Ender inci sattım bir sürü.
Nereye attın? Canın gitti değil mi?
Hem de altı tane.
K- ne kadar canın kaldı senin?
Kaçıyorum ben.
Kaçma.
Dur bekle geleceğim ya. Oğlum kaçmasam ölürüm. Öleceğim.
Nereye gittiniz abi? Aa bu benim o gördüğüm adam. Ölmemiş.
Bir daha Ender inci sattım ortaya.
Allah Allah. Öldüm. Öldüm abi. Evet beyler, bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın.
Ben de öldüm. Adam kazandı ya. Neyse.
Yorum da atın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.